Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Demirtaş. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün memleketimiz Bolu'dayız. Yaklaşık 20 santim bir kar var. Beraber Adana yapacağız. Lavaş yapacağız. Muhteşem lezzetlerle sofralarınızı süsleyeceğiz. Doğanın güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada 20 santim kar var. Bugün çok güzel yemekler yapacağız. Bugün değerli misafirlerimle birlikte sizlere çok güzel Adana dürüm yapacağız. Adana'yı kuzu etiyle, kuzu kıymasıyla yapacağız. Ve lavaşını da biz burada kendimiz yapıyor olacağız. Metin abim var yanımda, Yusuf kardeşim var. Biraz sohbet edeceğiz bu programda. Metin abi, burada bir gününüz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Biraz anlatır mısın bize?
Tabii. Öncelikle Cihan Şefim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biliyorsun Bolu soğuğu sert, insanı mert olan bir yer. Burada ya aşçı çıkarsın ya çiftçi çıkarsın. Biz de hem ikisini bir arada yapmaya çalışıyoruz. Ufak tefek işte hayvancılık, bir yandan çalışıyoruz, bir yandan hayvancılıkla uğraşıyoruz. Tavuklarla, işte ineklerle. Hayatımızı öyle idare etmeye çalışıyoruz.
Gerçekten İstanbul'da yaşayan, daha doğrusu büyük şehirlerde yaşayan insanların çok böyle gıptayla baktığı bir yerdesiniz. Yani Bolu kendi memleketimiz diye söylemiyorum. Gerçekten soğuğu sert, insanı mert olan bir şehir. Burada insanların yeşile ve yemeğe doyduğu yer burası. Neden peki burada aşçılar çok? Bunun bir hikayesi var mı Metin abi? Anlatır mısın takipçilerimize?
Şimdi Cihan Ustam, bizim Bolu Göynük'te Akşemseddin hocamız vardı zamanında. Fatih Sultan Mehmet Han'ın yanına saraya başladığı zaman etrafındaki, çevresindeki insanlardan işte aşçı olarak yanına alıyor. O günden bugüne yüzyıllar gele bir süren bir şey. Zaten burada biliyorsunuz Bolu'nun kanında var bu.
Evet.
Mutlaka herkeste bir az da olsa aşçılık kanı var.
Evet. Yusuf sektöre yeni girenlerden.
Evet.
Neler yapıyorsun Yusuf? Hangi okuldasın?
Ben turizm otelcilik okulundayım.
Evet. Nasıl gidiyor? Kaçıncı sınıftasın?
Ben daha birinci sınıftayım, yani 9'dayım.
Çok güzel. Bu sene pandemiden dolayı okula da çok gidemiyorsunuz.
Evet, uzaktan devam ediyorum.
Ben de buradan bir taraftan lavaşımızın hamuruna başlıyorum.
1 kilo unumuz var. Birazcık su atacağım. Birazcık da tuz atarak hamurumuzu yoğurmaya başlayacağım ben şimdi. Un buranın kendi tarlasında yetişen buğdayların unu. Bolu'nun muhteşem topraklarında muhteşem lezzetler yetişiyor gerçekten. Suları verimli. Gerçekten aşçılar için bulunmaz bir şehir.
Can Ustam, bunu geçen seneki hasatından almıştık biz. Kendi tarlamızın. Afiyetle yersin.
İnşallah hep beraber afiyetle yapıp yiyeceğiz Metin abi. Hamurumuz dinlenirken biz de biraz sohbet edelim Metin abi. Eski kamp yaptığımız günleri hatırlarsın. Bolu'da, Aladağlar'da, Abant'ta, Göynük'te, Yedigöller'de gerçekten bu mevsimde özellikle yaklaşık 40 santim, 50 santim kar vardır Göynük'te, Gölcük'te, Abant'ta. Neler düşünüyorsun o günlerle ilgili?
Valla çok güzel günlerdi. Yani bu günlerimiz şimdi biraz pandemiden dolayı sıkıntılı. İnsanlar hastalıktan dolayı biliyorsun bir yere gidemiyor veyahut da insanlarla pek görüşemiyorlar.
Evet.
Biz çocukluğumuzda hep birlikte büyüdük. Kardeş olarak. O yüzden bizim çocukluğumuz çok güzeldi. Hatırlarsın.
Evet.
Yani her yere gidebiliyorduk, her şeyi görebiliyorduk. Memleketimizde gezebildiğimiz çok yer vardı. Şimdi benim sormak istediğim bazı şeyler var. Hamuru yaptın ama şimdi ben pek anlamıyorum. Kaç dakika bekletmek gerekiyor? Ne kadar kabaracak yani?
Şimdi biz bu hamuru, lavaş hamuru mayasız bir hamurdan yapılıyor. Biz hamura su kattık. 1 kilo una 1 su bardağı kadar su kattık. Birazcık tuz attık hamur genleşsin diye ve lezzete gelsin diye. Yarım saat kadar ateşin yanında yumuşatacağız hamurumuzu. Sonra yoğurup sacın üzerinde pişireceğiz. Hazır lavaş almak istemedik biz bugün bu videoyu çekerken, bu lezzetleri tadarken. Çünkü gerçekten organik bir ortam ve her şeyimiz organik olsun istiyoruz. Kendi üretiminiz olan unu, buğdaydan un yapıyorsunuz. Bunun da bir hikayesi var. Ekinler, buğdaylar, arpalar hangi mevsimlerde ekilir? Mesela burada ben her zaman söylüyorum, <clears throat> Yusuf kardeşim de burada bir aşçı adayı olarak. Aşçılıkta yemek yapmak gerçekten işin en basit tarafı. Çünkü bunun geri planında üretim esnası var, Biz yeni insanlar, yeni nesil olarak çok tüketen insanlarız aslında ama gerçekten bunun arka planında çok üretim var ve çiftçilere çok ciddi bir yük biniyor.
Evet.
Bunu değerli takipçilerime özellikle söylüyorum. Çiftçilerin üretmiş olduğu ürünlere, daha doğrusu satın aldığınız ürünleri kolay kolay tüketmeyin. Sürdürülebilir bir hayat için, sürdürülebilir bir yaşam için gıdaya saygı duyun ve kullanmış olduğunuz ürünün her gramını, her zerresini kullanmaya çalışın. Yani bu ne demek? Maydanozun sapını bile atmamak lazım.
Evet.
Yani biz köyde yetiştiğimiz için, benim annem babam da çiftçilik yapıyor.
Evet, beraber yapıyoruz.
<laughs> Köyde yetiştiğimiz için her ürünü biz değerlendirmeye çalışıyoruz ve biz kendi çocuklarımıza da bunları aşılamaya çalışıyoruz. Çünkü gerçekten toprak anaya ne kadar saygı duyarsak o da bize o kadar saygı ve sevgiyle geri dönüş yapıyor.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi
Ekimle, ekinlerle, buğdaylarla ilgili mesela neler söylemek istersin?
valla Cihan Ustam çok güzel bir yere değindin. Şimdi tarım her zaman biliyorsunuz olmazsa olmaz. Bir ülkenin en büyük sektöründen biri, en çok yer kaplayan sektörü ve insanların mutlaka yemesi gereken bir şey. Yani tarım olmazsa aç kalırız. İnsanlar, çiftçiler olmazsa aç kalır herkes.
Evet.
Şimdi şu örnek, şu soğan yani şuraya gelene kadar kaç tane yoldan geçiyor veyahut da kaç kişinin elinden geçiyor, emeğinden geçiyor. Sadece bir ürüne, hani ürün olarak değil de onu ilk eken ve son sofranıza getirene kadar aralardaki emeği saygıyla bakmak lazım. Çok zor oluyor. Bazen hasat vermiyor. Çiftçinin çok ziyanı oluyor. O yüzden hem çiftçilerin işi çok zor hem de bunları yetiştirmesi, işte ne bileyim toplaması, gübrelemesi, ekmesi gerçekten zor, zahmetli bir iş. Burada şimdi demin demiş olduğun gibi babanlarla birlikte çiftçiliği birlikte yapıyoruz biz.
Evet.
Siz İstanbul'dasınız, hani şeydesiniz, şeherdesiniz tabiri caizse. Şimdi burada hiçbir şey ziyan olmaz.
Evet.
En ufak bir patates kabuğu bile burada tekrar geri dönüşüm olarak ineklere yem olarak verilir. İşte ne bileyim bir tavuğun ufacık parçası bile burada hayvanlara tekrar yemek olarak döner gibi. Yani hiçbir şeyi ziyan etmemeye çalışırız. İnsanları da bu şekilde olması gerekiyor aslında normalde. Biz elimizden geldiği kadar işte doğaya, çevreye saygılı olmaya çalışıyoruz. O yüzden en güzel şekilde de kullanmaya çalışıyoruz.
Gerçekten çok güzel. Ben de bir taraftan hamurumu aldım. Ufak pazular haline bölüp Soframızda ya da bir tezgahta altına birazcık un serperek, ufak pazular halinde bölerek, şeklin hiçbir önemi yok burada. Tamamen organik. Ürünlerimizin hepsi tarladan tabağa konseptiyle. Buradan Sayın Ebru Demir şefimize de selamlıyorum. Tarladan tabağa konseptini bizim topraklarımıza, Türk toplumuna, Türk mutfağına katan insan. Gerçekten ülkemiz için çok ciddi bir operasyon. Bu arada ben Metin abi şeyi sormak istiyorum sana. Kaç tane tavuğunuz var? Günde ortalama kaç yumurta elde edebiliyorsunuz? Ya da gerçekten free chicken, yani serbest gezen tavuk, organik tavuk, yumurtacılık nedir bunlar? Biraz da bunlardan bahsedebilir misin?
Şimdi bizim kendimizin aşağı yukarı 80 veyahut da 90 tane tavuğumuz vardır. Yani tam sayısını bilmiyorum. Onu eşim ve oğlum genelde hani bakıyorlar. Ben daha çok finansman <laughs> kısımlarıyla işte ne bileyim olması alması gereken şeylere bakıyorum. Ama aşağı yukarı 80 veyahut da 90 diye tahmin ediyorum. Şimdi bunların hepsi yumurtlayacak diye bir şey yok Cihan Usta.
Evet.
Yani her gün işte yumurta vermezler. Bir gün yumurtlayan tavuk diğer gün yumurtlamıyor. Yani aşağı yukarı yarı yarıya böldüğümüzde 80 desek 40 yumurtayı zorlamanız lazım. Yani 40 yumurta alıyorsanız iyi. Ama 6 alıyorsanız yani atıyorum 80-90 tavuğunuz var. 10 yumurta, 20 yumurtaysa bir sıkıntı vardır o hayvanlarda. Ya açlardır veyahut da mutsuzlardır. <laughs> İkisinden biri.
Peki biz buradan şöyle bir şey yapsak, sizin yumurtalarınızı İstanbul'daki değerli dostlarımıza satmayı planlasak.
Nasıl?
Ortalama Türkiye'de yani yumurta tüketimi gayet fazla.
Evet.
Bizim Bolu'da da çok fazla. Çünkü Bolu'da çok ciddi tavuk tüketimi ve üretimi var. Bolu'da ülkemizin bilinen en eski tavuk markalarının çıktığı yer olarak söyleyebiliriz. Büyük firmalar, buradan isim vermeyelim ama gerçekten hem ithalat kısmında hem ihracat kısmında yumurta ve tavukçuluk ürünleriyle çok ciddi ürünler üretimi var.
Evet. Çok büyük. Evet.
Tüketimi de çok fazla oldukça. Biz sizin organik yumurtalarınızı takipçilerimize nasıl ulaştırabiliriz? Buradan satışlarınız nasıl oluyor? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi
Satmak istesek.
şimdi her zaman tabii çok güzel bir duruma değindiniz. Şimdi kargolar var biliyorsunuz, artık hiçbir şeye engel yok.
Evet.
Yani bizde tamamen doğal. Burayı zaten görüyorsunuz. Hayvanlara herhangi böyle suni yemli, zartlı, zurtlu ne bileyim bir şey vermiyoruz.
<laughs>
Tamamen her şeyi doğal yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bizim tarlalarımız olduğu için babanla birlikte ektiğimiz arpa, buğday, mısır. Ya bunlar ilk başta zaten tavuklara vermek istediğimiz bizim ürünler. Verdiklerimiz de bunlar. Hayvanlar şimdi dediğim gibi mutlu oluyorlar bunları yedikçe. Onlar mutlu oldukça biz yumurta kazanıyoruz ve doğal oluyor bu yumurtalar.
Evet.
Herhangi bir içinde katkı maddesi yok. İşte dediğim gibi takipçilere de Nasıl arzu ederlerse buradan şehrimizden göndeririz yani. Sıkıntı olmaz.
Çok güzel. Peki ben bir şey daha söyleyeceğim abi. Bolu'nun meşhur yemekleri neler var? Yani bir sonraki videomuz neler olacak? Takipçilerimiz çok merak ediyor. Kedi batmaz yapabilir miyiz burada?
Oo, olabilir vallahi Cihan Usta, bekleriz. Çok güzel yemeklerimiz var şimdi. Bizim hani şey bile tartışılır. Şimdi keşke çoğu yer bizim diyor ama yani bir işin ilk herhalde çıktığı yer yanlış hatırlamıyorsam Bolu.
Evet.
O yüzden yani ilk başta kedi batmazlar hariç keşkek de isteyebiliriz sizden.
O zaman şöyle diyelim. Bir sonraki videomuzda yine odun ateşinde kendi ürünümüz olan buğdaylardan bir keşkek yapalım.
Tamam. Et kısmını bana bırakın. Ben doğal eti bulurum size.
Çok güzel. Peki burada keşkek nelerin yemeği? Hangi günlerde keşkek tüketiyorsunuz?
Vallahi
Keşkeğin özelliği ne?
keşkek şimdi yemeği dedim mi burada gelmeyen insan olmaz. Yani toplayıcı bir yemek. Bir yemekte keşkek, cemiyette keşkek varsa mutlaka anlayın ki çok iyi bir cemiyet o.
Evet.
Yani buradan katılmayın. Etrafınızda atıyorum 5 köy var. O 5 köyde insanların eğer haberi olursa %80'i gelir keşkek yemeğe.
Keşkek yemeği.
Evet. Ve keşkeği de özellikle böyle sizin gibi güzel bir aşçı yaparsa o zaman yani %100'ü vurur orası.
Yani o zaman şöyle diyelim. Biz burada Bolu'da mevlüt yemeklerinde, bayram yemeklerinde, düğün yemeklerinde keşkek verilir.
Evet. Doğru.
Gerçekten mevlütlere insanlar keşkek yemek için geldiği olmuştur yani.
Tabii. Tabii tabii tabii. Akın akın geliyorlar. Yani keşkeği duydum mu daha çok gelirler.
Süper.
Şimdi bizim geçen sene yanlış hatırlamıyorsam yazın sünnet düğünümüz vardı çocuklarımızın.
Evet.
Ya Almanya'dan bile gelen oldu yurt dışından. Sünnet için ilk defa keşkek yiyenler oldu belki aralarında.
O zaman buradan şu dipnotu da verelim.
Buyurun.
O gün 24 saat boyunca tencerenin başındaydık.
Hatırlarsınız.
<laughs> Evet. Keşkek aslında orijinali buğday bir gün önceden ıslatılır. Odunlardan ateşler yakılır. Ortalama bir çuval buğday, belki kişi sayısına göre ve mevsime göre değişiklik de gösterebilir bu.
Evet. Şunu diyeceğim. 80 kilo falan da bizim yaptığımız. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. <laughs> 3 tane büyük kazan, yani 500 kişilik kazanlardan biz keşkek yapmıştık.
Bayağı bir
Bir gün önceden buğday ıslatılıyor. Ertesi gün ateşler yanıyor ve buğday odun ateşine konulur. Yaklaşık olarak yine 24 saat ateşte kaynar. İçine de büyük ihtimal büyükbaş hayvanı olan varsa kendi ahırından o hayvanı keser ve bütün haliyle buğdayın keşkiğin içine atar. Biz burada bayramlarda, mevlütlerde, özel günlerde keşkekli yemekler, keşkekli mevlütler yaparız.
Evet. Aynen öyle.
Adana'mızı şişledik. Közümüz hazır. Pişirmeye başlıyoruz. Çok lezzetli, çok keyifli bir çekim oldu. Biz bugün bu çekimi yaparken çok eğlendik Bolu'da. Gerçekten Bolu'nun ürünleriyle, Bolu'nun malzemeleriyle bir Adana kebap yaptık. Lavaşını da kendimiz yaptık. Kıymasını, kuyruk yağını, kırmızı biberini zırhladık. Umarım siz de seyrederken çok keyif alırsınız. Dürüm için sumaklı soğanımız da hazır. Bakalım olmuş mu?
Ne kadar organik bir ortam. Tavuk sesleri, horoz sesleri, kaz sesleri, inek sesleri. Tabii 20 santimlik kar bizi bugün biraz zorladı ama hala kar yağışı devam ediyor. Muhtemelen şu anda -5 derece falan burası. Ama bizim sohbetten içimiz ısındı. Gayet keyifliydi. Evet, şişlerimiz oldu. Hemen dürümlerimizi yapıyoruz. Metin abi.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun. Yusuf, seninki de geliyor. Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Teşekkür ederiz.
Biz bugün çok keyif aldık. Muhteşem bir ortam. Kar yağmaya tekrardan başladı. Umarım siz de bu videodan çok keyif alırsınız. Ben her şey için Metin abi sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu imkanları bize sağladığın için.
Sağ, soldaki senin.
Sadece Instagram gönderileri
Cihan dayı tamam mı? Bu bak bakalım bir. Bayağı da.
çok iyi abi. Lavaşımızı da kızartmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sacımızı ateşin üstüne koyduk. Altına közlerimizi çektik. Lavaşı bıraktık.
Muazzam.
Afiyet olsun. Yeni tarif ve yemeklerimi takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni reçetelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Suyunu çık sırtla.